Efendim merhabalar, saygılar, hürmetler. Bugün reel döviz kurundan bahsedeceğim. Geçen dersimizde nominal döviz kurundan bahsetmiştik. Biliyorsunuz artık çok iyi öğrendiniz. Makroekonomide nominal bir değişkenden reel bir değişkene geçerken o nominal değişkenin bir şekilde enflasyondan arındırılması gerekiyor. Bu bölme işlemiyle ya da çıkarma işlemiyle mümkün. Biz bugün reel döviz kurunu bulurken nominal döviz kurundan iki ülke arasındaki enflasyon farkını arındıracağız. Oldukça basit bir formül. Buyurun ekrana bekliyorum. Evet, tekrar hoş geldiniz. İsterseniz hemen tanımla başlayalım. Buradayım. İlk cümle: iki ülke arasındaki enflasyon farklarını da dikkate alarak hesaplanan döviz kurudur. Dikkat edin, enflasyon farklarını da, burada DDA takısını kullanmış. Neden? Bir gönderme yapıyor. Diyor ki tanım, nominal döviz kuru iki ülke arasındaki enflasyon makasını dikkate almaz. Ancak reel döviz kuru hesaplanırken iki ülke arasındaki enflasyon farkı yani makası da dikkate alınır. Aslında buradan şöyle de bir çıkarma yapılabilir. Demek ki iki ülke arasındaki enflasyon farkı ya da makası döviz kurunu etkileyen son derece önemli bir parametredir. Bir kenara not edin. Şimdi müsaadenizle formüle geçiyorum. Şurası, şu kutuya gelin, sarı siyah kutu. Bakın ne diyor. R, önce parametrelerin ne olduğunu bir görelim. R, notumuzu alalım. Reel döviz kuru. E, exchange. Döviz bürolarında bu kavrama rastlamışsınızdır. Exchange, döviz kuru ya da nominal döviz kuru. PUSA, yurt dışı fiyat düzeyi. Hocam neden USA dediniz? Örnekselin daha iyi anlaşılabilmesi için Amerika Birleşik Devletleri'ndeki fiyat düzeyi, yurt dışı fiyat düzeyi. Paydaya geçiyorum. P, Türkiye. Yurt içi fiyat düzeyi, Türkiye'deki fiyat düzeyi. Bu kadar. O zaman Şu formülü sözel olarak okuyalım. Zaten şu sarı kırmızı kutu formülün sözel olarak anlatımı. Ben de bir tekrar edeyim. Pay kısmını okuyorum. Nominal döviz kuru çarpı yurt dışı fiyat düzeyi. Paydayı okuyorum. Alt kesmi yurt içi fiyat düzeyi. Nominal döviz kuruyla yurt dışı fiyat düzeyini çarp, yurt içi fiyat düzeyine böl. Böylelikle nominal döviz kurunu enflasyon farkından arındırarak reel, gerçek döviz kurunu bulmuş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar, şu formülün çok önemli bir meali var. Başka bir şey anlatıyor. Yani reel döviz kurunun anlattığı başka bir kavram var. Nedir bu? Bakın şuraya iniyorum. Diyor ki aynı mal ya da mal sepetinin ulusal para cinsinden yurt dışı fiyatının buraya kadar pay kısmını anlattım. Pay. Devam ediyorum. Yurt içi fiyatına oranıdır. Burası da payda. Bu anlamda tanımlarsak diyor ki reel döviz kuru şurası ulusal para birimi cinsinden yani TL cinsinden nispi fiyat düzeyini temsil eder. Anlatacağım. Uzun uzadıya örneksel ile anlatacağım. Müsaade edin öncelikle. Şimdi önce şuraya gelelim. Pay neymiş? Ulusal para cinsinden yurt dışı fiyatı. Aynı mal ya da mal sepetinin. Burada mal olarak neyi alalım? Big Mac menü. Hocam niye Big Mac menüyü aldınız McDonald's'tan? Çünkü Big Mac menü dünyanın neresine giderseniz gidin aynı özelliklere sahiptir. Homojen bir mal ya da üründür. Dolayısıyla reel döviz kuru hesaplamalarında Big Mac menü endeksi son derece yararlıdır. Şimdi pay kısmındayım. Önce nominal döviz kuruyla başlıyorum. Diyelim 1 dolar 50 lira. Buraya exchange yerine 50 lira yazdım. Nereye geçiyor? PUSA, yani yurt dışı fiyat düzeyi. Acaba Amerika Birleşik Devletleri'nde bir adet Big Mac menü ne kadar? Bunu da tamamen atıyorum. 20 dolar. Dolayısıyla TL cinsinden Amerika Birleşik Devletleri'nde Big Mac menünün birim fiyatı 1000 lira. İşte bu.
O ürünün TL cinsinden yurt dışındaki fiyatı. Paydaya geçiyorum. Burada işleme gerek yok. Big Mac menünün Türkiye'deki yurt içindeki fiyatı. Tamamen atıyorum. 400 lira. Bakın dikkat edin. Pay 1000 lira, 1000 TL, payda 400 TL. Bu ikisini böldüğünüz zaman bir rakam bulacaksınız. 2,5. Dikkat edin. Burada herhangi bir dolar ya da TL ifadesi yok. İşte bu 2,5 aynı zamanda ulusal para birimi cinsinden nispi fiyat düzeyini temsil eder. Yani Türkiye'de Big Mac menü 2,5 kat daha ucuz. Bunun anlamı şu. Amerika'da aynı parayla, aynı TL ile bir adet Big Mac menü alırken aynı parayla Türkiye'de 2,5 adet Big Mac menü alıyorsunuz. Bu nispi fiyattır. Yani Türkiye ya da şöyle okuyalım. Amerika Türkiye'ye nispeten 2,5 kat pahalı diyebilirsiniz. Reel döviz kurunu bulduğunuz zaman. 2,5 kat daha ucuz olabilirdi. Tamam. Şimdi geçiyorum. Şurada iki maddemiz var. Sırasıyla reel döviz kurunun yükselmesi, reel döviz kurunun düşmesi. Önce reel döviz kurunun yükselmesi. Nominal döviz kurunun yükselmesiyle aynı sonuçları doğurur. Yani kısaca size sınavlarda döviz kurunun yükselmesi dedi. Reel veyahut nominal. Sonuçlar aynıdır. Aksi bir ifade ve bilgi vermediği sürece. Arkadaşlar, reel döviz kurunun yükselmesi demek doların reel olarak değer kazanması, başka bir ifade ile TL'nin reel değer kaybetmesidir. Bu aslında bize mukayeseli bir avantaj sağlar. Uluslararası ticarette, dış ticarette en kaba tabirle daha ucuz bir ülke konumuna geliyorsunuz. Daha önce anlattım, tekrar ediyorum. Bakın ne diyor? Bu durumda yurt içinde üretilen mallar yurt dışında üretilen malları kıyasla ucuzlar. Yani uluslararası arenada karşılaştırmalı olarak döviz kuru babında paramız değer kaybettiği için daha ucuz bir ülke konumuna geliyoruz. Bunun bize faydası nedir? İhracat artar.
Bu yakayı anlattık. Virgülden sonra devam ediyorum. Yurt dışında üretilen mallar ise, yani ithal mallar ise yurt içinde üretilen mallara kıyasla pahalılaşır. Yani ithal mallar paramız daha değersiz noktaya geldiği için bizim için, yurt içi için daha pahalı konumuna gelir. Dolayısıyla ithalat azalır. Bunun sonucu düşünsenize dış ticarette ihracatınız artıyor. Yani döviz gelirleriniz artıyor. İthalatınız azalıyor. Döviz giderleriniz azalıyor. Kısaca NX net ihracat artar. Tekrar söylüyorum, bütün koşullar sabit olmak kaydıyla. İlginç. Demek ki paranızın değersiz kalması belirli koşullar altında net ihracatınızı arttırıyor. İlginç. 2. Yukarıdakinin tam tersi reel döviz kurunun düşmesi. Yani doların reel olarak değer kaybetmesi, başka bir ifadeyle TL'nin reel değer kazanması. Bu durumda yukarıdaki sürecin tam tersi yurt içinde üretilen mallar yurt dışında üretilen mallara kıyasla pahalılaşır. Paramız daha kıymetli, daha değerli konuma geldiği için görece artık uluslararası piyasada nispeten daha pahalı konuma geliyoruz. Dolayısıyla ihracatımız zayıflar. Yani yabancılar bizden mal hizmet almak yerine bize alternatif ikame mal üreten başka ülkelerden mal ve hizmet almayı yeğlerler. Virgül dedik. Diğer tarafa geçelim. Yurt dışında üretilen mallar ise yurt içinde üretilen mallara kıyasla ucuzlar. Demek ki kısaca paran değerlendiği zaman bir nevi paranın uluslararası arenada reel değeri, satın alma gücü arttığı için yurt dışındaki mallar nispeten sana daha ucuz hale geliyor. Bu da senin ithalatını tabii ki arttırır. O zaman ihracatın azalıyor, ithalatın artıyor. Bu durumda buraya bakalım, net ihracatın azalır. Evet. Şimdi arkadaşlar bir konum daha var. Hemen müsaade, onunla ilgili bir sayfamı hazırlıyorum. Bir reel döviz kurunun yüzdesel değişim olarak ifade edilmesi. İlginç bir konu.
Evet. Arkadaşlar ne olur ne olmaz diye bir formül, bir formülasyon daha kullanacağım. Buraya bakalım. Reel döviz kuru denkleminin yüzde değişimler itibariyle ifade edilmesi. Bakın az önceki formül şu şekildeydi. Şu şekildeydi. Reel döviz kuru eşittir nominal döviz kuru çarpı, bu şekilde de yazabiliriz, hiç mahsuru yok. Yurt dışı fiyatlar, artık yurt dışı değil, bölü yurt içi fiyat düzeyi. Buradaki tüm rakamlar mutlak rakamlardır. Yani reel döviz kuru olsun, nominal döviz kuru olsun, yurt dışı ve yurt içi fiyat düzeyi olsun, rakam olarak veriliyor. 100, 200, 3, 2, 5, 7, 9. Ancak bu formülasyon, şu gördüğünüz reel döviz kuru ve diğer parametrelerle ilgili yüzdesel büyüklükleri veriyor. Diyor ki şurası bir yıldan bir yıla reel döviz kuru yüzde kaç değişir? Artar ya da azalır. Eşittir. Nominal döviz kurundaki yüzde değişim, örneğin 2024'te 1 dolar 50 idi. 2025'te 1 dolar 55 lira oldu. Mesela buraya yazman gereken rakam %10. Artı P demiş. P makroekonomide enflasyonu sembolize ediyor. Bakın artık yüzdesel değişimde fiyat düzeyini kullanmıyor. Enflasyonu kullanıyor. Çünkü enflasyon ne demek? 2024'ten 2025'e fiyatlar genel düzeyindeki yüzdesel artış demek. Fiyat düzeyi değil, fiyat düzeyindeki yüzdesel artış dediği için P enflasyondur. Yurt dışındaki fiyat düzeyi demiyor, yurt dışındaki enflasyon oranı diyor. Yani PUSA. Amerika Birleşik Devletleri'nde 2025 yılında enflasyon oranının %5 arttığını kabul edelim. Eksi P Türkiye, yani yurt içindeki enflasyon oranı. Gene 2025 yılında Türkiye'de enflasyon oranının %40 olduğunu kabul edelim. Bu ve benzeri sorular gelebilir. Hazır rakamları vermişken sonucu bulalım. 10, yüzdeleri kaldırıyorum çünkü ortak kavram. Artı 5 eksi 40. Ne olur arkadaşlar buradan?
Eksi 40. Mesela burada ne çıktı? Eksi 25. Bu verdiğim rakamlardan dolayı çıktı. Demek ki reel döviz kuru %25 değer kaybetmiş. Arkadaşlar bu formülle ilgili özellikle iktisat bölümü öğrencileri uluslararası iktisat dersleri alıyorlar. Burada bu formül döviz kuru tahminlerinde de kullanılan son derece önemli bir parametre. Bununla ilgili detaylar var. Paranın dış değer kaybıyla iç değer kaybını mukayese ediyor ve bunun uluslararası ticaret üzerindeki etkisini tartışan yorumsal konular var. Burada çok değinmedim çünkü genele münhasır değil. Bununla ilgili sorularınız varsa muhakkak bana dönün. Evet. Bu sefer çok fazla tekrara gerek duymuyorum. Çok teşekkür ediyorum ama son kesim ile ilgili yüzeysel geçtim. Sormak istediklerinizi muhakkak sorun. Ben buradayım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.